Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle şeftali bahçemizin üçüncü ilaçlamasını yapacağız. Şeftalimizde üçüncü ilaçlamada neleri kullanıyoruz? Ne gibi ilaçlamalar yapacağız? Zayiatımız var mı? Don olayındaki son durum nedir? Bunların genel değerlendirmesini yapacağız. Şimdi ilk olarak üçüncü ilacımızda neler kullandığımızı gösterelim. Şuradaki şu kovamızın içerisinde görmüş olduğunuz efor ilacımız, şu kovamızın içerisinde görmüş olduğunuz mantar ilacımız dostlarım. Şimdi buradaki yine ilaçlarımızı aynı şekilde döktük. Suyun içerisinde çökmesini bekleyeceğiz. Suyun içerisinde çökme işlemi gerçekleştikten sonra ilaçlarımızı holderimizin içerisine alacağız. Bunun dışında bu saymış olduğum iki ilacımızın dışında diğer bir kullanmış olduğumuz ilacımız var. O ilacımızın da ismini vermeden içerisinde hangi maddelerin olduğunu sizlere göstereceğim. Şu şekilde bir litrelik bir tane bidonumuzun içerisinde sıvı bir ilacımız var. İçeriğinde neler olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Toplam organik madde olarak altı gözüküyor. Suda çözünür K yirmi olarak iki gözüküyor. Alginik asit olarak sıfır nokta üç gözüküyor. Giberellik asit olarak yine bir nokta on beş on beş gözüküyor. P H olarak sekiz ile on arası ve deniz yosunu olarak bu şekilde içerisindeki ilacımızın içeriği bu şekilde dostlarım. Bu ilacımızı da uygulamasını bu şekilde diğer ilaçlarımızla beraber gerçekleştireceğiz. Toplamda üçüncü ilaçlamamızda üç adet ilacımızı kullanmış olacağız. Efor ilacımız, mantar ilacımız ve sizlere şu göstermiş olduğumuz ilacın kullanım işlemini şeftalimizin üçüncü ilaçlamasında gerçekleştiriyoruz dostlarım. Daha önceki iki ilaçlamada aldığımız verimler, olumlu yanlar, olumsuz yönler vardı. Çok aşırı bir sıkıntı yaşamadık ilaçlamadan dolayı. Bu vermiş olduğumuz ilaçlar şu anda makul bir şekilde ilerliyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şu anda üçüncü ilacımızı da bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi buradaki kovalarımızın içerisindeki ilaçlarımızın çökme işlemi gerçekleşti. Çöktükten sonra bir çubuk yardımıyla güzelce ilaçlarımızı karıştırıyoruz. Bakın şu şekilde güzelce ilaçlarımızı karıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada ilacımızı eklemeden önce suyumuz aşırı şekilde kireçli olduğu için yarım depoya bir avuç olacak şekilde limon tuzumuzun eklemesini yapıyoruz kirecimizi alması açısından. Sizlere göstermiş olduğum içerisinde deniz yosunu olan ilacımızın rengi de bu şekilde. Suyumuzu holderimizin içerisine doldurduk. Şu anda tarlaya doğru yolculuğumuz başladı.
Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde hazırlamış olduğumuz üçüncü şeftalimizin ilaçlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Bizlere sıkça sorulan abi şeftalinin çiçeğini soğuk vurdu mu, son durum nedir, zayiat var mı yok mu soruları vardı. Geçen hafta pazar günü meydana gelen don olayında çiçeklerimizde şu anda ciddi hasar ve kazalar meydana gelmiş durumda dostlarım. Şu anki kendimizin yapmış olduğu tespitlere göre konuşuyorum sizlere. dörtte üç oranında zayiat mevcut. Yani yüzde yetmiş beş oranında çiçeklerimizi don vurmuş durumda şu anda bizim yapmış olduğumuz tespitlere göre dostlarım. Ancak diyecek bir şey yok. Mesela sizlere şu ağacı göstermek istiyorum. Şu ağacın dallarında, şu ağacın yaprakları dahil çiçeklerini tamamen bitmiş durumda. Bakın şu şekilde ciddi manada etkilenen ağaçlarımız var. yüzde seksen, yüzde doksan kayıplar gözüken ağaçlarımız var. Ancak buna bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Biz elimizden geleni yaptık. Dip bakımını yaptık, gübresini verdik, ilacını zamanında vurduk. Kısacası üzerimize düşen, yapmamız gereken vazifeleri kendi bildiğimiz, kendi bildiğimiz şekilde yerine getirmeye çalıştık. Yani artık bundan sonra biz yaptık, gerisi takdir. Takdir ilahiye kaldı. Don vurma durumu ile ilgili şunu söyleyebilirsiniz. Ateş yakılabilirdi vesaire durumlarından bahsedebilirsiniz. Evet, onunla da alakalı belli başlı çalışmalarımız oldu ancak yeterli seviyede demek ki gerekli çalışmayı yapamamışız. O da bizim yanlışımız, o da bizim kaybımız. Bunun neticesinde şu anda yüzde yetmiş beş oranında zayiat olduğunu yapmış olduğumuz çalışmalarda tespit etmiş bulunmaktayız dostlarım. Birçok çiftçi arkadaşımızla görüştük. Onlarda da aynı durumlar var. yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş hatta ve hatta yüzde doksan oranında çiçeklerde don vurma olayının olduğunu ifade ettiler. Artık hayırlısı diyelim, kalanlarla emeğimizin karşılığını almaya çalışacağız.
Bu şekilde mücadelemize devam ediyoruz dostlarım. Sizlere bu şekilde üçüncü ilaçlamamızı da göstermiş olduk. Hangi ilaçları hangi amaçla kullandığımızı ifade etmiş olduk. Şu anda da ağaçlarımızın dip temizliğini yapıyoruz. Dibinde çıkan otların temizliğini yaptık. Ciddi manada bir gübrelerin emilimini azaltmak için, yani sadece vermiş olduğumuz gübrenin ağaca gitmesini sağlamak için dibinde yer alan zararlı otları güzelce kesme, buradaki kullanmış olduğumuz bıçkı dediğimiz bıçkı yardımıyla veyahut da kazma yardımıyla temizleme işlemini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Hem dip temizliğini yaptık çünkü ilerleyen zamanlarda gübre vermeye başlayacağız. Bu gübrenin sadece ağaca gitmesini istiyoruz. Ağacın dibinde yer alan zararsız bitkilerin bu gübreyi almasını, emmesini istemiyoruz. O yüzden ağacımızın dip temizliğini de gerçekleştirdik dostlarım. Bundan da bilginiz olmuş olsun. Bu şekilde yaptık. Bakalım inşallah ilerleyen zamanlarda inşallah burada sağlam kalan çiçeklerimiz meyveye döndüğü zaman onu da sizlere göstereceğiz. Ne, Mevlam ne eyler, ne eylerse güzel eyler. Biz üzerimize düşeni elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Bakalım bu şekilde şeftalimizin bakım işlemlerine devam ediyoruz dostlarım. Umarım herkes elindeki ürünleri en iyi şekilde istediği sonucu alabilir, istediği fiyattan satabilir. Herkes istediği kazancı elde edebilir. Herkese Allah yar ve yardımcısı olsun diyoruz. Dostlarım, çiftçi dostlarımızın, emektar dostlarımızın emeklerinin karşılığını almalarını canı gönülden istiyoruz dostlarım. Bunu da bu şekilde ifade etmiş olalım. Bakalım biz de ne olacak, nereye gelecek, yüzde tam kaç olarak meyveye döndüğü zaman zarar tespitini yapacağız. Şu anki çiçekten yapmış olduğumuz tespit yüzde yetmiş beş oranında dostlarım. Artık yapacak bir şey yok. Kalanları en iyi şekilde ortaya çıkarmaya, üretmeye, bunları en güzel şekilde meydana getirmeye çalışacağız dostlarım. Bu şekilde üçüncü ilaçlarımızı da tamamlamış bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.